Merhaba değerli izleyiciler. Bugün İslam dininde sıkça merak edilen ancak konuşmaktan çekinilen bir konuyu ele alacağız. Anal ilişki caiz mi? Bu konuyu ayet ve hadisler dışında aydınlatmak için konuğumuzu stüdyoya davet ettik.
Merhaba, hoş bulduk.
Doğrudan konuya girerek başlayalım. Anal ilişki İslam'a göre haram mıdır? Yoksa eşler arasında caiz midir?
Bu konuda İslam alimlerinin ittifakı bulunmaktadır. Anal ilişki kesinlikle haramdır ve caiz değildir. Bu hükmün temeli hem Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere hem de Peygamber Efendimiz sağ hadislerine dayanır.
Bu yasağın dayanağı olan ayetlerden birini bizimle paylaşır mısınız?
Elbette Bakara Suresinin 223. ayetinde şöyle buyrulur. Kadınlarınız sizin için bir tarladır. Tarlanıza istediğiniz gibi gelin. Bu ayette geçen tarla ifadesi, alimler tarafından çocuk dünyaya getirmeye elverişli olan yolla, yani vajinal yolla ilişkiye girilmesi olarak yorumlanmıştır. Anal yol ise bu amaca uygun değildir.
Hadislerde bu konuyla ilgili herhangi bir ifade var mı?
Evet, Peygamber Efendimiz sağ hadisleri bu konuda oldukça net ifadeler kullanmıştır. Örneğin bir hadis-i şerifte, kadınları arka yollarından yaklaşanlara Allah lanet etmiştir buyurulmuştur. Başka bir hadiste ise, eşleriyle ters ilişki kuran küçük Lut kavmi gibidir şeklinde ifade etmiştir. Bu hadisler anal ilişkinin ne kadar büyük bir günah olduğunu açıkça gösteriyor.
Peki, eşler arasında bile olsa bu yasak geçerli mi?
Kesinlikle. Bu yasak eşler arasında bile geçerlidir. İslam'da cinsel hayatın meşru bir çerçevesi vardır ve bu sınırlar evlilik bağıyla bile aşılamaz. Anal ilişki her durumda haramdır. Bu konuda herhangi bir esneklik söz konusu değildir.
Son olarak konuyu toparlayacak olursak izleyicilerimize bu konuda ne gibi bir mesaj vermek istersiniz?
İslami kaynaklar anal ilişkinin kesin bir şekilde haram olduğunu ve büyük günahlardan biri olduğunu göstermektedir. Bu nedenle bir Müslümanın eşiyle dahi olsa bu eylemden kaçınması ve Allah'ın koyduğu sınırlara riayet etmesi gerekir. Unutmayalım ki bu sınırlar Müslümanların hem dünyevi hem de uhrevi hayatlarının huzuru için konulmuştur.